Nefsi emmare. Nefsin başındayız. Ama herkes nefsin en azından 3-4 önünde olduğunu düşünüyor. Daha nefsin başındayız. Ağır gelen şey kulağımıza tatlı geliyor. Ezip çiğneyip geçmemiz gereken şeyler kulağımıza tatlı geliyor. Allah rızası için ben dilim döndükçe, gönlüme manevi olarak istek geldikçe anlatmaya, daha güzel ifade etmeye, daha fazla bir şeyler söylemeye gayret edeceğim. Anlayanlara selam olsun. Bir kişi de olsa ben elimden geldiğince anlatmaya gayret edeceğim. Şunları anlatırken bile yüzlerce, binlerce iftiradan kurtulamıyorum. Binlerce. O onu söylüyor, o onu söylüyor, o onu söylüyor, onu... Sorun yok. Mühim değil. Bir kişi. Bir kişi. Bir kişi şöyle kendini köşeye çekip dese ki burada hatamız var, burada eksiğimiz var, burada gediğimiz var. Ben kendi hayatım konusunda kendime bir yol çizeceğim ve bu yolu ben kendimde başlayacağım. Komşum niye kapının önüne çöp atmış? Benim kapım niye temiz değil dememiz lazım. O onu yapıyor. Bırakın bu işi. Siz kendinizden mesulsünüz. O çöp atacak, siz temiz olacaksınız. O iftira atacak, siz susacaksınız.